İyi geceler canlarım. Masal vaktimiz geldi. Bugünkü masalımız Kurabiye Adam. Haydi başlayalım. Bir zamanlar yemyeşil bir köyde küçük evlerinde yaşayan yaşlı bir çift varmış. Bir sabah yaşlı kadın, "Bugün kurabiye adam yapmak istiyorum" demiş. Kurabiye adam yapmak için biraz hamur hazırlamış. Hamuru düzleştirmiş. Son olarak da hamura insan şekli vermiş. Daha sonra da gözlerinin ve burnunun yerine kuru üzüm, ağzının yerine de küçük bir tarçın koymuş. En sonunda da pişmesi için kurabiyeyi fırına vermiş. Biraz zaman geçtikten sonra yaşlı kadın fırının kapağını açıp kurabiye adam pişmiş mi diye kontrol etmek istemiş. Fırının kapağı açılır açılmaz kurabiye adam fırından hoplamış ve pencereden dışarı kaçmış. Yaşlı kadın çok şaşırmış. Yaşlı adam ve kadın hemen dışarı fırlayıp onun arkasından koşmuşlar. "Dur, kurabiye adam, seni yemek istiyoruz. Nereye gidiyorsun?" diye bağırmışlar. Kurabiye adam gülmüş ve onlara, "Koşun, koşun, istediğiniz kadar hızlı koşun, beni yakalayamazsınız. Ben kurabiye adamım, koşar, oynar, zıplarım" demiş. Kısa bir süre sonra kurabiye adam çayırda otlayan bir ineğin yanından geçmiş. İnek yanından hızla geçen kurabiye adamı görmüş ve ona, "Mö, mö, dur bakalım kurabiye adam, nasıl da lezzetli görünüyorsun, seni yemek istiyorum" demiş. Kurabiye adam gülmüş ve onlara, "Koşun, koşun, istediğiniz kadar hızlı koşun, beni yakalayamazsınız. Ben kurabiye adamım, koşar, oynar, zıplarım" demiş. Bu sefer inek de yaşlı çift ile beraber kurabiye adamı kovalamaya başlamış. Kurabiye adam çayırlarda koşa zıplaya ilerlerken bu sefer de yolda bir atla karşılaşmış. At, "Dur bakalım küçük kurabiye adam, ne kadar leziz görünüyorsun, seni yemek istiyorum" demiş. Kurabiye adam gülmüş ve "Koşun, koşun, istediğiniz kadar hızlı koşun, beni yakalayamazsınız. Ben kurabiye adamım, koşar, oynar, zıplarım" demiş.
At da kurabiye adamı kovalayanlara katılmış. Yaşlı çift, inek ve at hep birlikte kurabiye adamı kovalamaya devam etmişler. Biraz sonra kurabiye adam bir tilkinin önünden geçmiş. Tilki kurabiye adamı çok leziz bulmuş ve onu yemeyi kafasına koymuş. Tilki kurabiye adama "Dur bakalım kurabiye adam" demiş. Kurabiye adam gülmüş ve "Koşun, koşun, istediğiniz kadar hızlı koşun, beni yakalayamazsınız. Ben kurabiye adamım, koşar, oynar, zıplarım" demiş. Tilki de kurabiye adamı kovalayan gruba katılmış. Yaşlı çift, inek, at ve tilki hep birlikte kurabiye adamı kovalamaya devam etmişler. Onlar kovalarken kurabiye adam da hoplaya zıplaya giderken bir nehrin kenarına gelmiş. Şimdi ne yapmalıyım diye düşünmüş. Kurnaz tilki hemen gülmüş. "İstersen kuyruğuma atla, böylece seni nehrin karşısına geçirebilirim" demiş. Kurabiye adam şüpheli bir şekilde "Beni yemek istiyor musun?" diye sormuş. Tilki "Tabii ki hayır, sadece sana yardım etmek istiyorum" diye karşılık vermiş. Kurabiye adam arkasına bakmış, kendisine doğru koşan yaşlı adamı, yaşlı kadını, atı ve ineği görmüş. Hızlıca tilkinin kuyruğuna atlamış ve tilki nehrin karşısına doğru yüzmeye başlamış. Kısa bir süre sonra tilki, "Çok ağırsın, seni taşımakta zorlanıyorum, sırtıma zıpla" demiş. Kurabiye adam bu sefer tilkinin kuyruğundan sırtına zıplamış. Biraz sonra tilki, "Su gittikçe derinleşiyor, her an ıslanabilirsin. Burnuma zıpla, bu senin için daha güvenli olur" demiş. Bunun üzerine kurabiye adam tilkinin burnuna tırmanmış. Bu şekilde nehrin karşısına geçmişler. Nehrin diğer tarafına ulaşır ulaşmaz tilki kafasını geriye doğru atmış. Kurabiye adam havada süzülmeye başlamış. Kurabiye adam tilkinin ağzının içine düşmüş. Tilki orada kurabiye adamı afiyetle yemiş. Kurabiye adam yabancıların güzel sözlerine kanmamayı çok geç öğrenmiş. Evet canlarım, bu masalımız da bitti. Hepinize tatlı uykular, bol neşeli rüyalar. İyi geceler.